İtalya'da dün ve önceki gün yapılan seçimler sonrasında ortaya çıkan ve henüz resmi olmayan sonuçlara göre Başbakan Berlusconi kendisi için sınav niteliğindeki seçimlerden beklenmedik bir sonuçla çıktı. 11 vilayet ve 1200'ü aşkın belediyede yapılan seçimlerde Milano, Torino ve Bologna gibi önemli şehirlerde merkez sol adaylarının önde çıkması, Napoli'de ikinci tur seçime gidilecek olması iktidarda deprem etkisi oluştururken muhalefet partilerince sevinçle karşılandı. Başbakan Silvio Berlusconi liderliğindeki merkez sağ için en büyük şok Berlusconi'nin kalesi konumundaki Milano'da merkez sol adayı Giuliano Pisapia'nın %48 oranında oy alması oldu. Bu arada Başbakan Berlusconi'nin sözcüsü Paolo Banotti, sonuçlar kamuoyuyla paylaşılırken yaptığı açıklamada Başbakanın pazartesi günü seçimler hakkında yorum yapacağını belirtti.
Och i landstinget.